Ben çürümüş bir asayım Zindanlara yol eyledi dert beni Çarmıha gerilmiş bir İsa'yım Çivilere zapt eyledi dert beni Pir sultanı darda gördüm Dar ağaca vur aşk beni Hacı Bektaş'ı kırda gördüm Bir ceylana pir eyledi aşk beni Ben Yıkılmış bir ozanım Yangınlara kül eyledi dert beni Kerbela çölünde bir Hüseyin Damla suya kul eyledi dert beni Ben Yunus'u nurda gördüm Dergahına gül eyledi aşk beni O Mecnun'u firarda gördüm Bir Leyla'ya del eyledi aşk beni Her yangına her ataşa Köz eyledi dert beni Bu dağlara, bu yollara Toz eyledi aşk beni Ben yanarım aşk için Ben yanarım gül için Bu ateş sönmesin diye Ben yanarım kim için Ben yanarım sen için Bari sen yanma diye